Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kur'an bir dakika içinde nasıl hatmedilir? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buna dair bir şey söylüyor. O yöntemi uygulayacağız. O yöntem sayesinde abi bir dakikalık Kur'an hatmi. Hem de komple hatim ha. Nasıl oluyor? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam demiş ki varlığım kudret elinde bulunan Allah'a yemin ederim ki İhlas suresi Kur'an'ın 3'te 1'ine denktir. Şimdi tabii bunu duyan bazı kişiler, muterizler diyelim, şöyle bir soru soruyorlar. Diyorlar ki ya Kur'an'ın içinde zaten İhlas suresi var. Nasıl oluyor bu o zaman? Yani bu paradoks olmuyor mu? Yani Kur'an'ın 3'te 1'i İhlas suresi. Arkadaşlar biliyorsunuz 3 İhlas 1 Fatiha okuduğumuz zaman Kur'an'ı hatmetmiş oluruz. Buna kısa hatim deniliyor zaten. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam söylüyor. Peki nasıl oluyor? Kur'an'ın içinde zaten İhlas suresi var. Yani Kur'an'ı okuduğumuz zaman o zaman daha fazla mı okumuş oluyoruz? Yasin suresi içinde biliyorsunuz benzer rivayet var. Üstad Bediüzzaman bunu izah için diyor ki mesela Cemil, ben sana bir mısırı versem sen de bunu yesen, ben de seni seyretsem, daha sonra bu mısırın bir tanesini tam sen yemek üzereyken alsam, onu toprağa eksem, ondan kaç tane mısır çıkıyor değil mi? Aynen böyle de. Şimdi sen demiş olsan ki bir tane mısır tanesini yiyince ben şu kadar mısır yemiş oldum. Aslında bu yalan olmuyor. Çünkü manevi olarak içinde 10 tane, artık bir mısırdan kaç tane çıkıyorsa yüklü ve gizli manevi olarak. Bir tane mesela nar yediğini izlesem, sana soyup narı versem, sonra desem ki kardeşim sen 100 tane nar ağacı yedin. Manevi olarak içinde o çekirdeklerin yüklü olduğu için bir nevi narın tanesi adedince bunu ifade edersem yalan olmamış oluyor değil mi? Kur'an'da da her bir sure bir çekirdek hükmünde olabiliyor bazen. Mesela İhlas suresi 3 tane çekirdeğiyle bir Kur'an kadar ağaç ve meyve veriyor. Öyle düşünelim. Bakın şimdi hızlıca bazı şeyler sıralayacağım. Bazı hadisler. Sonunda da bir açıklama yapacağım. O sondaki açıklama çok önemli. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam İhlas suresini okumayı, İhlas suresini dinlemeyi övüyor. Ona dair bazı şeyler söylüyor. Bütün günahlarımızın affolunacağına dair, bazı müjdeleri elde edeceğimize dair şeyler söylüyor ama bu hangi şartta, hangi durumda oluyor? Ona dair bir not paylaşacağım. Lütfen dikkatli o kısmı dinleyin. Şimdi nasıl bir çağdayız? Maalesef gösteriş çağındayız değil mi kardeşim? Ya gösteriş öyle bir boyuta ulaşmış ki hele ki şu sosyal medyanın etkisiyle, telefonlarımızın, akıllı telefonlarımızın etkisiyle sosyal platformlarda her şeyini paylaşıyor adam. Yan tarafında bu gerçekten gördüğüm bir resim. Babası can çekişiyor, o da onunla selfie atıyor. Babam son nefeslerini veriyor diye. Gerçekten gördüm bunu. Bir tanesinin halası yeni vefat etmiş, böyle story atmış. Halam vefat etti. Aşağıya da anket çıkarmış. Sizce cennete mi gitti, cehenneme mi? Cennet, cehennem diye seçenek koymuş. %52 ile cennet yazıyor.
Ya böyle bir gösteriş çağındayız. Enteresan ya. Bir gün dervişin birisi namaz kılıyormuş. Arkada erenler böyle konuşuyor. O da kulak veriyor namazda. Erenler diyor ki ya dervişe bak nasıl namaz kılıyor. Ne kadar samimi, ihlaslı. Şunun gibi bir tane namaz kılsak ya nasıl namaz kılıyor böyle. Bir anda o da kendini tutamamış derviş. Şöyle hafif arkaya dönerek hem de oruçluyum demiş. <laughs> Yani abiler, riya kalbin hastalığı. Bu asırda da böyle bir gösteriş hastalığımız, böyle bir problemimiz var değil mi? Nefsimizin terbiye edilmesi lazım. Çünkü kalbimizdeki zerre kadar kibir bizi cehenneme götüreceği gibi riya da kibrin bir şubesi. Efendimizin ifadeleri var buna dair. Gizli bir şirk olduğu için kalbimizdeki bu riyayı öldürmemiz lazım. Abiler biz hastalandığımızda eczaneye gidiyoruz, ilaç alıyoruz değil mi kardeşim? Peki manevi hastalığımız var mı? Var. Manevi hastalığımızın ilacını alacağımız eczane neresi? Kur'an. Kur'an eczanesinden bu gösteriş çağındaki gösteriş müptelası, kalbi bu konuda yaralı olan, riya hastalığına tutulmuş olan mümin kardeşim nasıl alacak ilacını? O ilacın adı ne? İlacın üstünde ne yazıyor kutusunda? İhlas yazıyor. Bugün biz de İhlas suresinin tefsirini okuyacağız. Ayet ayet gideceğiz. Ne manaya geldiğini anlamaya çalışacağız. Ama baştan şunu söyleyeyim. Surenin adı İhlas ama içinde İhlas kelimesi geçmiyor. Normalde sureler ismini nereden alıyor? Ya içindeki çarpıcı bir hikayeden. İsimlerin hepsini Allah koymuş. Cebrail Aleyhisselam peygamberimize talim ettirmiş. Surelerin sırasını dizmiş, isimlerini vermiş. Enteresan isimleri var değil mi? Örümcek, karınca, arı, inek. Böyle isimleri var surelerin. Bunların hepsi çünkü Allah'ın sanat eserleri, şaheserleri. Ve enteresandır. Hepsi surelerin içinde geçen kavramlar ama burada bakıyoruz ki surenin içinde ihlas diye bir kelime yok. Ama enteresandır. Öyle bir manası var ki neticesi ihlas. Bu sure okunduğu vakit insanın kalbine ihlası yerleştiriyor. Riyayı, kibri, enaniyeti söküp alıyor. Çünkü anlıyorsun neyin ne olduğunu, senin kim olduğunu. Haddini biliyorsun, hududunu biliyorsun. Öyle bir sure. Şimdi bakalım Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadislerinde ne demiş Semih abi? Enteresan övgüleri var İhlas suresine dair. Mesela demiş ki 10 kere İhlas suresi okuyana cennette bir köşk verilir demiş. İbn Ahmet'in rivayeti. Yatarken 100 kere İhlas okuyan cennete girer demiş. Şimdi insan merak ediyor ya bu kadar kolay mı? Hiç namaz kılmayalım o zaman. Başka bir şey yapmayalım, sadece 100 İhlas yırttık mı? Bak işte bunun manası en son söyleyeceğim. Sabah akşam 3 kere İhlas ve Muavvizeteyni okumak bela ve sıkıntılardan korur. Yani Felak ve Nas surelerini okumak. Bir kimse sefere çıkarken 11 kere İhlas suresini okursa Allahu Teala seferden dönünceye kadar onun evini muhafaza eder. Ve Arife günü 1000 ihlası neyle? Hepsini özel besmeleyle ama. 1000 kere ihlas okuyanın bütün günahları affolunur, her duası kabul olunur.
Allah Allah. Şimdi enteresan bazı ifadeler de duyacağız. 1000 kere diyor İhlas okuyan kendini Allahu Teala'dan satın almış olur. Yani bir mana ne? Cehennemin azabından aslında emin olmuş gibi oluyor. Cuma namazından sonra 7 kere İhlas ve Muavvizeteyn okuyan, Felak Nas yani okuyan bir hafta kazadan, beladan, kötü işlerden korunur. Yatarken Fatiha ve İhlas okuyan kimse ölümden başka her şeyin zararından emin olur. Bunlar hep hadis. Şimdi bunlar şartsız bildirilmiş sözlerdir. Bu şartsız bildirilmiş ibadetlerin abi şartı, gizli şartı şudur. 1. Müslüman olmak tabii ki. 2. İtikadı düzgün olmak. İtikadı düzgün olmazsa, bidat ehli olursa, bid'atlara taraftar olursa, dine sonradan sokulmaya çalışılan şeyler kalbine girerse maalesef bunlar bir mana ifade etmiyor. Üçüncü olarak haramlardan, günahlardan kaçınan kişiye verilen müjdeler. Mesela namaz kılmamak büyük günahtır. Namaz kılmayanın bu cihetle duasının kabul olacağını söyleyemeyiz. Bilmem anlatabiliyor muyum? Şimdi burada ne var? Aslında bizi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şu sureyi okuyun, şu maslahat için şu sureyi okuyun dediğinde neye sevk eder? Manasını yaşamaya sevk eder. Alimlerimiz, müfessirler böyle izah etmişler bu hadisleri. Demişler ki birinci sarihi mana tabii ki surenin kendisini Arapçasından okumaktır ama Kur'an'ın okunması iki manaya gelir. Bir, dilinle aynısını ifade edip tekrar etmek. İki, ona iman edip amel etmek. Anlatabiliyor muyum? Amel yoksa bunların karşılığını zaten göremezsin. İki, bunların karşılığını görmek için okursan zaten iptal olur. Çünkü amelin esasında ne vardır? İhlas vardır. İhlas nedir? Allah için yapmaktır. Allah için yapılmamış şey. Mesela Vaka suresini okumak Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam söylüyoruz. Zenginliğe, yani rızık darlığına çözüm, zenginliğe bir vesile. Şimdi sırf bunun için Vaka suresi okuyan buna mazhar olur mu? Hayır. Çünkü orada illet nedir? Allah'ın rızasıdır. Öbürü hikmettir. Ve orada manasını yaşamazsan tam manasıyla onun sende tecelliyatı gerçekleşmeyebilir. Cevşen'de çok böyle faziletler var. Kur'an'ın çeşitli surelerinde çok faziletler var. Ama bu faziletler imansız okunursa hiçbir manası yok. Allah için okunmazsa hiçbir manası yok. Anlatabiliyor muyum? Namazsız okunursa sanmıyorum. Çünkü şartlar budur. Evet, şimdi gelelim İhlas suresinin manasına, karşılığına. Musaf'taki sıralamasını biliyorsunuz zaten. 112. iniş sırasına göre 22. Nas suresinden sonra inmiş, Necm suresinden önce inmiş, 4 ayetten oluşuyor. Kur'an'ın sondan 3. suresidir kendisi. 4 ayetten oluşuyor ama üstadımız bunu izah ederken diyor ki içinde 6 cümle var. Nedir o 6 cümle? Kul hu Allah. O Allah'tır. Kul hu Allah. Ehad. İkincisi. Allahu Samet. Üçüncüsü. Şimdi bu üçü olumlu olan. 3 olumlu, 3 de olumsuz var. Lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu küfüven ehad.
Ne etti? Alt etti. 3 olumluyla başladı, 3 olumsuzla devam etti. Meal manasına bakalım. 1. De ki o Allah'tır. O tektir. Allah samettir. Yani hiçbir şeye muhtaç değildir. Her şey ona muhtaçtır. Doğurmamıştır ve doğmamıştır. Onun hiçbir dengi yoktur. Meal manası bu. Biliyor muyduk? Ben bazen böyle hafızlara soruyorum. Yani maşallah hafızlık çok büyük bir fazilet değil mi kardeşim? Bir insanın hafız olabilmesi için ciddi manada bir fedakarlık yapması lazım. Yani onu tebrik ediyorum. Çok büyük faziletlere mazhar. Ama biz bir hata yapıyoruz. Peygamberimizin zamanındaki gibi bir hafızlık yöntemi takip etmiyoruz. Sadece ezberci bir mantık yerleştiriyoruz. Ve çok kısa bir zamanı onu hapsetmeye çalışıyoruz. Belki 5 senede 10 senede yapılmış ama manasını öğrenerek yapılmış bir hafızlık çelik gibi sapasağlam olur. Ama biz ne yapıyoruz? 2 seneye sıkıştırmaya çalışıyoruz. Çok kısa bir zaman zarfında bir an önce ezberletmeye çalışıyoruz. Hafızlığını güç bela zorlamayla, böyle iteklemeyle bitiriyor ama daha sonra maalesef kendisini okumaya karşı iştiyakı kalmamış oluyor, sıkılmış oluyor. Uzaklaşmak isteği oluşabiliyor bazılarında. Halbuki biz böyle manasını öğretsek abi çok daha faziletli olur. Çok daha sağlam olur. Hazreti Ömer söylüyor bunu. Diyor ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bize bir ayet öğrettiğinde biz onu amel etmeden ikinciye geçmezdik. Sadece öğrenme aşamasında geçmiş, amel etme aşamasına gelmiş. Hafız bazı kardeşlerimize soruyorum. Diyorum ki Samet ne demek? Ya hafız mesela kardeşim. Kaç kere okumuşsundur şimdiye kadar diyorum İhlas suresini. Diyor ki abi yüz binlerce defa okumuşumdur. Belki milyon olmuştur. Peki diyorum o İhlas suresinde geçen Samet ne demek? Ben bunu sadece bir hafızda yaşamadım ha. Pek çok hafız kardeşimle bunu yaşadım. Bilmiyorum abi dedi. Tabii ki bilmemek ayıp değil. Öğrenmemek ayıp. Ama öğretememek de bizim ayıbımız. O yüzden dedim ki bugün bu İhlas suresini ele alalım. Hem Samed'i öğretelim, hem lem yelit ve lem yulet ne demek bunları öğretelim. Değil mi? Bu la ile başlayan ifadeler ne demek? Bunları biz de hem öğrenmiş olalım. Şimdi namaz kılıyoruz kardeşim. Taklidi imanla kılıyoruz değil mi? Tahkiki iman diye bir şey var halbuki. Taklidi iman nasıl? Anadan babadan görmüşsün. Ona göre başını örtüyorsun. Ama o örtüye yakışmayacak kıyafetler giyiyorsun. Yakışmayacak hareketler yapıyorsun. Niye? Taklidi yani. Sen bir gelenek görenek gibi yapıyorsun onu. Namaz kılıyoruz mesela. Allahu Ekber diyoruz. Sübhaneke'yi okuyoruz. Ne demek abi Sübhaneke? Biliyor muyuz? Çok az kişi belki biliyordur. Sokaktaki insanları diyelim, sözüm meclisten dışarı. Abi çevirsek şu sokaktan 1 milyon insan geçiyor diyelim. Çevirsek o 1 milyon insandan kaçı ezan ne manaya geliyor söyleyebilir. Mesela bir ateist gelse dese ki ya bana şu ezanı bir tercüme edin. Eğer tercüme ederseniz iman etmek istiyorum dese, yani iman noktasına gelmiş kritik bir noktada kaç Müslüman acaba o 1 milyon kişiden ezanın ne manaya geldiğini söyleyebilir. Bak taklidi imanımız hakiki manada onun ne anlama geldiğini biz bilmiyoruz ki anlatalım, değil mi? Böyle bir sorunumuz var. Öyleyse en azından İhlas suresinin manasını her Müslümanın bilmesi lazım. Bir Fatiha, bir İhlas bence mutlaka asgari ölçüde bilmemiz lazım abi. Evet, İhlas ne demek?
Halk arasında anlaşılan manasıyla samimi demek değil mi kardeşim? Mesela halis tereyağı dediğimizde salih, onda margarin yok demek değil mi? İşte ihlas da öyle bir şey. Nasıl ineğin memesinden bembeyaz süt akıyor. Memesini kessen içinde ne var? Böyle süt kovası falan yok. Ne var? Az kessen pislik akar, yağ akar, kan akar ama süt akmaz. Ama o yağın, o pisliğin, o kanın arasından bir damla kan karışmadan, bir damla pislik karışmadan bembeyaz süt akıyor ya. İşte bizim kalbimizden de ihlas öyle akmalı. Kalbimizde hangi hastalıklar kessek açığa çıkacak? Mesela içimizde gizli tuttuğumuz, mümin olarak dışarı vurmamaya çalıştığımız belki suizanlarımız var. Belki enaniyetlerimiz var, kibirlerimiz var. Belki riyamız var, belki gösteriş isteklerimiz var. Ama ihlas öyle bir şey ki bir damla enaniyet, bir damla gurur, bir damla kibir, abi bir damla riya karışmadan tertemiz bir süt gibi akar. İhlas sadece Allah için yapmak. İtekleyici ve tetikleyici tek sebebin Allah'ın rızası olması. Emredildiği için yapmak ihlas, emredildiği gibi yapmak ne? Sadakat. Evet, İhlas suresinin bir diğer ismini bilen var mı? Bir diğer ismi Tevhid suresi. Neden? Çünkü daima Allah'ın birliğine vurgu yapıyor ve şirkleri reddediyor. Putları reddediyor. Böyle bir tarafı var abi. Mekke döneminde inmiş bir sure ve enteresan özelliği olan bir sure. Bunun gibi birkaç sure daha var. Hem Mekke'de inmiş hem Medine'de inmiş. Şimdi kafamızda bir Allah tasavvuru var değil mi? Nasıl bir Allah'a inanıyoruz? Acaba Kur'an'da geçtiği gibi bir Allah mı? Acaba Kur'an'ın bize tarif ettiği şekilde mi? Yoksa bizim kafamızdaki Allah tasavvuruyla Kur'an'daki farklı şeyler mi? Okumadan bilebilir miyiz abi? Kardeşime diyorum ki Müslüman mısın diyorum, elhamdülillah diyor. Bir vuruyor buradan, ciğer arkadan fırlıyor. Öyle baba yiğit. Kardeşi biraz konuşturuyoruz. Ya diyor bu cehennem kafama yatmıyor diyor ya. Abi nasıl oluyor bu iş? Allah her şeyi affeder diyor. Allah şirki de affeder diyor haşa. Şimdi kendi kafasında bir kurguladı Allah. Benim inandığım Allah yakmaz dedi bir tanesi bir gün. Böyle konuşma esnasında. Ya şaşırırsın, gayet Müslüman zannediyorduk. Konuşuyoruz. Dedi ki ya benim inandığım Allah yakmaz. İnsan kendi evladını nasıl yakmıyorsa o da yakmaz dedi. Mantık yanlış bir mantık. Bunu da çürütebilecek tabii çok şey anlatırız ama konumuz değil. Bak ne oldu? Kur'an'a zımni bir inkar, gizli bir inkar oldu. Kur'an'daki Allah böyle değil. Onun kafasındaki ilah başka ilah. Allah'ın şefkatinden aşmamak, taşmamak lazım. Sonsuz şefkat, merhamet sahibi ama Allah'ın gazabı da sonsuz. Şimdi Allah kendini tarif ediyor bu surede. Nasıl bir ilah olduğunu, nasıl bir zat olduğunu bize öğretiyor. Niye böyle bir şey oldu? Çünkü Hristiyanlar ve Yahudiler geldiler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir soru sordular. Dediler ki ilahın nasıl? Müşrikler de orada. Müşrikler dedi ki bu bahsettiğin ilah bizimki gibi gümüşten altından mı? Seninki neyden? Orada soya tapan tarzda böyle soylara çok önem veren, bunu kibir meselesi yapanlar, müşrikler vardı. Onlar da dediler ki soyu nereden Allah'ın? Şimdi İhlas suresinin manasını hatırlayanlar, mealini verdim ya, hatırlayanlar hepsine tek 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 Allah'ın cevap verdiğini görür.
Ne demişti? O Allah'tır. Burada niye böyle tarif ediyor? Çünkü müşrikler Allah'a inanıyor zaten. Müşrikler nasıl bir ilah olduğu konusunda yanılıyorlar. Ama Allah kelimesini biliyorlar. Bir ilah, güç sahibi bir ilah. Hani Kur'an'da bir başka ayette diyor ya, onlara sorulsa gökleri ve yeri kim yarattı diyecekler ki Allah'tır. Allah'a inanıyorlar ama ne yapmışlar? Esmalarını esbaba taksim etmişler. Ne demişler? Demişler ki erkek çocuğu olması için şu ilaha kurban keseceksin. Falan işinin halledilmesi için şu puta zekat vereceksin. Yani mantığa bak. Kendilerine göre şekillendirmişler. İşte biz de İhlas suresinin manasını bilmeyince aslında kendimize Müslümanız diyoruz ama biz de benzer hatalara düşebiliyoruz. Ne dedi? O Allah'tır. Devam etti, ne dedi? O ehaddır. Ehad ne demek? Tek. Niye vahid demedi? Vahid de tek demek. Vahiddeki teklik ne? Vahiddeki teklik, şimdi biz mesela Arapçada sayıyoruz ya, vahitle başlıyoruz. Sayılabilen bir teklik. Hem de çokların oluşturabildiği bir tekliktir. Ehad'daki teklik manası benzersiz, yekta demektir. Vahid birse ehad yektadır. Tektir, emsalsizdir. Allah samettir. Şimdi tektir dediği zaman orada bulunan Hristiyanların ve orada bulunmayıp asırlar boyu gelecek Hristiyanların hangi sualine cevap geldi? Teslis inancı. Allah'a üç diyorsunuz. Haşa ve kella. Üç formu var diyorsunuz. Allah tektir. Tevhidi yerleştiriyor. Başka? Allah samettir. Yahudiler ne dediler biliyor musunuz? Dediler ki Allah'la Yakup peygamber güreş tuttu. Haşa ve kella. Rab yaban öküzü kadar kuvvetliydi. Ne oldu? 6 gün dünyayı yaratmakla meşgul olmuş, yorulmuş, o yüzden yenik düşmüş. Böyle şey olur mu ya? İncil'de geçiyor. Yuhanna'da olması lazım. Diyor ki Tanrı diyor cennete girdi, Adem çalının arkasına saklandı. Tanrı Adem'i bulamadı. Sordu, dedi ki Adem neredesin? Nasıl bir ilah tasavvuru var Hristiyanların ve Yahudilerin? Güçsüz, gücü her şeye yetmeyen, acizlik gösterebilen, başka şeylere muhtaç olabilen, yardıma ihtiyaç duyabilen, evlat edinebilen ki bir sonra biraz sonra gelecek. Yani ne? Samet olmayan. Burada samet manası aslında Araplarca bilinen bir mana. Yani kelime anlamı olarak biliyorlar. Araplar o yüzden onu yerleştirip öğretiyor. Ne diyor? Allah samettir. Devam edelim. Ne dedi? Doğurmamıştır. Niye böyle bir şey söylediler peki, bilen var mı? Diyorlardı ki onlar, müşrikler, melekler Allah'ın kızlarıdır diyorlardı. Bir de dediler ya nesebi ne? Şimdi nesebi olan, yani soyu olan bir ilah anlayışını kesmesi için böyle bir ifade var. İfade söylüyor. Bir nesebi varsa, anne babası varsa çocuğu da var. Aynı zamanda sizin dediğinize geldi. Doğurmamış. Yani Hazreti İsa Allah'ın oğlu değil. Kime cevap? Hristiyanlara. Peki Yahudilerin böyle bir iddiası var mı? Onlar da diyorlar ki Hazreti Üzeyir çok uzun ömürlüymüş. Çok yaşamış. Diyorlar ki Hazreti Üzeyir Allah'ın oğluydu. Haşa ve kella. Şimdi böyle bir durum olması bize İhlas suresinde bir ders olarak aslında gizli olarak veriliyor. Nedir? Allah tektir. Bir de burada tek olması, doğurmamış olması zaten son ayetle, son cümleyle birleşiyor.
Ne dedi? Ve doğmamıştır. Anne babası da yoktur. Onun hiçbir dengi yoktur. Küfüven ehad. Şimdi küfüv ne demek? Mesela biz İslami terminolojide evlilik için de bunu kullanıyoruz değil mi? Küfüv olmak. Denk olup olmamak. Yani Allah'ın eşi de yok abi. Haşa ve kella karısı yok ki oğlu olsun, kızı olsun değil mi? Eşinin benzerinin olmaması Allah'ın tek, yekta, bir hemta olduğunu gösteriyor. Yani bunu çok kısa bir ifadeyle, kısacık bir surede nasıl bize ders veriyor? Şimdi kainatta muazzam bir düzen var. Muazzam bir serencam var, muazzam bir akış var, muazzam bir ahenk var. Bu kadar hassas düzenler, senin tesbihini çevirme kolaylığında galaksileri, gezegenleri evirip çeviren, inanılmaz hassas yörüngelerle döndüren, iç içe galaksileri geçiren, senin vücudundaki 100 trilyon hücrenle beraber 8 milyar insanın vücutlarındaki 100'er trilyon hücreyi de yöneten, hücrelerin altındaki, içindeki organelleri evirip çeviren, sonsuz bir güç ve kudret sahibi olan Allah'tan bahsediyor. Kalp ve ruhumuza, dem ve damarlarımıza işleyecek şekilde bize bir hakikati haykırıyor. Allah birdir. İşte Üstad Bediüzzaman vahdehu kelimesiyle bize şifalı bir müjde olarak aktarıyor bunu. Diyor ki şu kelimede şifalı, saadetli bir müjde var. Şöyle ki kainatın ekser envaıyla, türleriyle alakadar ve o alakadarlık yüzünden perişan ve keşmekeşlik içinde boğulmak derecesine gelen ruhu beşer ve kalbi insan vahdehu kelimesinde bir melce, bir halaskar bulur ki onu bütün o keşmekeşlikten, perişaniyetlikten kurtarır. Abicim ruhumuz adeta çarşamba pazarı gibi olmuş. Karma karışık keşmekeşlikler yaşıyoruz. Vergiler, algılar, geçim sıkıntıları, dünyanın problemleri, siyasi çekişmeler, dünyanın haralası gürelesi, bir yandan gelen afetler, semavi afetler, arazi afetler, envai çeşit komşularla, akrabalarla, çarşıdaki insanla problemler, trafikteki, bankadaki kavgalar, iş yerindeki problemler, gelecek endişelerin, sınav streslerin, ruhun keşmekeş içinde, karma karışık kardeşim. Sen bir fırtınada boğulmak üzere olan, alabora olmak üzere olan bir gemi gibisin. Limana ihtiyacın var. İhlas suresi seni limanına çağırıyor. Gel. Gel şu limana demir at. Rahatla. Şu perişaniyetten kurtul. Yani vahdehu manen der. Allah birdir. Başka şeylere müracaat edip yorulma. Şunu yaşasan var ya, kimseye eyvallah yok diyorlar ya. Kral olursun ya. Kendi dünyanda kral olursun. Emin olun şu salondaki pek çok kardeşim de, bu videoyu izleyecek pek çok kardeşim de kendi hayatını yaşamıyor. Başkalarının isteklerini, başkalarının yargılamalarını yaşıyor. Millet ne derle yaşıyor. Babam ne derle, annem ne derle, akrabam ne derle yaşıyor. Komşum ne diyeceklerle yaşıyor. Kendi isteğini yaşayamıyor. Kendi hayatını yaşamıyor. Kendi inandığı dini yaşayamıyor ya. Kaç tane Müslüman kardeşimiz kendi inandığı gibi düğün yapabiliyor? Düğün bile kendi istediği gibi yapamayan adam hayatının neresini kendi yaşıyor ki? Kardeşim kime ipotek ettik hayatımızı? Allah'ın ilim sofrasına, Allah kelamının alındığı ilim meclisine gitme diye ne diyorlar? Gitme orada iradeni ipoteke verme. Sen nereye verdin abi ipotek? Sen şeytana verdin, nefse verdin ya. Kimi kandırıyorsun? Sen toplumun kaygılarına, el alem putlarına vermişsin bütün iradeni.
Bana şimdi irade ipotek dersi verme ya. Biz burada Allah'ın Kur'an'ında verdiği, bildirdiği meseleleri aktarıyoruz. Gel uzaktan gazel okuma, ahiretini yakıyorsun. Senin için abi sen cennete gir diye, yani cennette keyif et diye biz anlatıyoruz. Senin için ya. Ben kabre tek gireceğim. Öldükten sonra diyeceğim ki ya Rabbi ben anlattım. Ben bu adam cennete girsin diye anlattım, uğraştım. Kendi uğraştı girmemek için. Gelmedi ya Rabbi seni konuştuğumuz yere. Gelmedi ya Rabbi hayır sofralarına. Gelmedi ya Rabbi. Ben cennetin bütün o kolay güzel yollarını daha da kolaylaştıran, güzelleştiren 1000 tane imkan sundum ona. Gel dedim halı sahaya gidelim, piknik yapalım. Gel dedim helal dairede keyif edelim, arama girme. Gel dedim namaz kılalım, bak huzur var, saadet var, bereket var, lezzet var. Gel dedim ilim meclisinde resmen psikolojik terapi var ya. Gelmedi ya Rabbi diyeceğim. Hükmü Allah versin. O zaman görürüz ipotek kimin elinde. Rabbim muhafaza etsin, biz demiyoruz ki yani insanlar cehenneme girsin. Biz tam tersi için bu uyarıyı yapıyoruz. Yani hakkınızı helal edin. Ben böyle yükseliyorsam vallahi o gelmeyen adamın iyiliği için ya. Ona kızdığımdan değil, o yanlış algısına kızdığımdan. Tabii üzüldüğümden ya. Ben niye gözyaşı döküyorum abi? Benim derdim ne ya? Ben geçeyim Ankara'da, niye İstanbul'a geliyorum? Niye Frankfurt'a gidiyorum? Bir hafta çocuğumun hasretiyle yanıp kavruluyorum. Niye yani? Niye bu kadar uğraşıyoruz? Buradaki kardeşlerim niye bu kadar fedakarlık ediyorlar? Dünyada işe girse pek çok büyük yerlerden teklif alan kardeşlerimiz var ekibimizde. Elinin tersiyle iten musaplar var ekibimizde. Niye yapıyorlar bunu? İhlas suresinin dersini almış çünkü. İhlas suresi irade ipotekinin şeytana, nefse verilmesinin tam tersini söylüyor. Tam tersini. Diyor ki ver Allah'a ya. Allah'a sat kendini ya. Allah'la ticaretini yap ya. Nefis ve malını Allah'a sat. Ayette diyor ya. İnna Allâhe işterâ minel mü'mine bi enfus. Abicim nefis ve mallarınızı Allah satın alacak. Karşılığında cennet vermek suretiyle. Şimdi 7 çeşit şirk var. Kur'an bunları reddediyor. Neydi onlar? Üzeyir perestlik, İsa perestlik, melek perestlik, akıl perestlik, esbab perestlik, yıldız perestlik, sanem perestlik. Bütün bu putperestlikler, bütün bu şirkler hepsini kesip atıyor. Ve hakiki bir imanı, tevhidi yerleştiriyor. Diyor ki Allah birdir ya. Başka şeylere müracaat edip yorulma. Onlara tezellül edip minnet çekme. Onlara temellük edip boyun eğme. Boyun eğmemeyi öğretiyor yani Kur'an. Böyle sahte ilahların peşinde onlara minnet ediyorsun. Patrona minnet ediyorsun. Paraya minnet ediyorsun. Ya küçülme bu kadar ya. Bu kadar zilletlere girme. Onlara boyun eğme. Onların arkasına düşüp zahmet çekme. Onlardan korkup titreme. Çünkü sultanı kainat birdir. Her şeyin anahtarı onun yanında. Açamadığın bir kapı mı var? Kilitli bir kapı mı var? O kapıyı açacak anahtar Allah'ın elinde. Her şeyin dizgini onun elinde. Korktuğum bir hadise mi var? İstikbal kaygım mı var? Az önce saydığım o kaygılarımız var ya keşmekeş haline getirilen. Hepsinin dizgini kimin elinde? Allah'ın elinde. Her şey onun emriyle halledilir. Onu bulsan her matlubunu buldun. Hadsiz minnetlerden, korkulardan kurtuldun. Rabbim kalbimizdeki bütün korkuları söküp alsın. Rabbim bunun istikametinde yaşamayı bizlere nasip eylesin. İhlas suresini ruhumuzda yerleştirmeyi bir ömür o ruh ile, o iman ile yaşamayı nasip etsin ve o imanla da cennete sorgusuz, sualsiz, cehenneme uğramaksızın girmeyi bizlere nasip eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davamın elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.